Sörfçü küp başlıyor.
Evet canlar, bugün bir küp düşünün ama sörfçü olan bir küp. Diğer küpleri toplayarak oyunu kazanacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi canlar bakın, burada Yağız görüyor musun? Bir tane çocuk var. Bak bu çocuk ne yapacak biliyor musun? Küpün üstünde diğer küpleri toplayacak ama engelleri doğru yerlerinden geçmemiz lazım bak.
Eyvah. Daha küçüklerden geçmeliyiz.
Aynen aynen dostum. Çok az sayıda küp harcayarak finale çok küple gitmemiz lazım ki 5x çarpıyı aldık mesela.
Hop.
Daha da böyle daha da fazla küp toplayacağız.
Evet. Çıkkıtı çıkkıtı oynayacağız sonra.
Yağız dostum izle bak.
<laughs> Au.
Şimdi görüyor musun? Bir sürü küp topladık. Buradan buradan buradan.
Oo. Au. Orada kayıyor muymuşuz?
Engel sandım. Bence de kayıyormuş dostum. Ben onu engel sanmıştım. Şura güzel.
Pat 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 kayıyor.
Güzel.
Hayır, alamadım.
Bildiğin gittik şeye çarptık. Küpe çarptık. Yanlış topladım dostum. Daha oyunun başındayız canlar. Daha güzelini daha güzelini yaparız diye düşünüyorum.
Olur, olur böyle. Olur böyle vakalar.
Şimdi bak biraz önce neyi toplayamadık?
Yapacak bir şey yok. Bak şimdi en sonuncuda bak burayı onu alayım derken buradan geçemedin.
Bak burayı güzel geçtik dostum. En sonuncu da tamam. Yani önemli olan elmaslar önemli ama küpler daha önemli bence dostum.
Elmas almak için tabii küpü alamayınca gidemiyorsun.
Geçemiyorsun. Şu an 5x'teydik, yine mi 5x?
Gördüğünüz gibi <laughs>
Hayır, 6x'e kadar gelmişiz.
6x'te kaldık.
Oyunun sonunu göreceğim ama bence.
Hadi bakalım görebileceğiz mi ya sence?
Ha güzel. Mıknatıs var zaten dostum.
Tamam ya, yapmana gerek yok. Dur durduğun yerde.
Ama yine de emin değiliz değil mi?
Hayır. Eridi bütün küplerimiz.
Lava mı giriyoruz?
Hayır. Evet.
Güzel dostum, burada topla topla topla.
Neyse topla topla. Bak toplayayım derken aşağı düşme.
İkiliden geçmem lazım. Hayır, burada da bak 5x'te kaldık.
Ya. Ya.
Oyunun sonuna geçtiğimiz zaman ileride ne var göremiyorum.
<laughs>
Haritanın sonunda bir şey var bence. Hediye verecek.
Ya sence haritanın sonunu görebileceğiz mi?
Göremeyeceğiz.
<laughs>
Yağız'ın da umudu kalmadı canlar. Ama ben görebileceğimizi düşünüyorum.
Çok umutsuzum. <laughs> Çok umutsuzum. Nereye? Aa, farklı bir yol var.
Aa!
Büyük küp aldı.
Böyle bir yerin olduğunu tahmin etmemiştim ben. Burası çok güzel oldu dostum.
Çok iyi.
Bir dakika, mükemmel geçtik. Topla topla topla.
Çok iyi.
Bence şimdi oyunun sonuna geçtik biliyor musun?
Harikayız. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Yani burada geçemezsek bir daha geçemeyiz zaten.
Oo, topla, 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 topla. Düşmeyiz değil mi aşağı?
Hepsini toplayacağım. Düşmüyoruz dostum. Hepsini toplayacağım.
<laughs> Bu kadar mı?
Bu ne?
Bu mu yani?
Yani şu an ekstra durduğum bir küp yüzünden ekstra 20x aldım. Güzel. Güzel, ben beğendim dostum.
Çok iyi. Ama biz güçlendirme falan yapamıyor muyuz dostum? Başka bir şey yapmıyor muyuz?
Güçlendirme yapabiliyoruz sanırım ama daha oyunun başındayız.
Aa!
Aa, kırmızı küpler ne işe yarıyormuş biliyor musun?
Eyvah, eyvah, eyvah.
Güzel. Burada da bayağı bir topladık. Kırmızı küpler de yanmamızı sağlıyormuş.
İşte bunlar da kırmızı küp ya, hani üstünden atladın.
Aynen, biraz önce tek koymuşlar. Ben o kadar yani oradakileri kırmızı küp olduğunu düşünmemiştim böyle yakan.
<laughs> Bence 6. Aa, 7, 8, vay.
Güzel güzel, 8x, biraz önce 20x'i görmüştük de güzel para geliyor dostum.
<laughs> Çok iyi.
Peki dediğin gibi paraları kullanabiliyor muyuz?
Evet, balon ne oldu? Balon patlatıyoruz.
Aa, 3 tane balon seçiyormuşuz.
100, 25, 50.
Al işte.
Klasik çapraz deneyimi yaptım canlar.
Çapraz yaptın.
Fena değildi, güzeldi.
İşte güzel dedi. 100 100 bulabilirdin.
Aa, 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 aa.
<laughs> Hediye varmış dostum bak, arttırabiliyormuşuz buradan.
Aa.
2 küple başlıyoruz oyuna. Tam hatta 3 küple başlayacağım oyuna direkt.
Oo, çok iyi. Daha fazla küp olursa
Bu bize başta ekstra bir avantaj verdi.
daha fazla küp, daha fazla şans.
Tabii ki ekstra bir avantajımız var. Güzel güzel, buralardan
Seni
Dön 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 dön.
geçeceğim.
kötü lav, seni.
Seni kötü lav seni seni.
Hiçbir dakika dostum bak buradan.
Ah!
Hayır, öbürüne gidebilirdin.
Ben oradan geçerim diye düşünmüştüm.
Hayır dostum.
Ödülü unuttun.
Evet, ödülü alamadık ya. Gereksiz yere ödülü alamadık. Ben geçebileceğimizi düşünüyordum.
Hiç olmadı bu dostum. Yan geri gel.
<laughs> Hayır.
<laughs> Hayır ya.
12x'te kaldık. Oraya geçseydik 20x yapacaktık.
Sınırda kaldık ya.
Fena değil, fena değil. Daha güzelini yapabiliriz.
Ödül almadın.
Ay, hemen geçmemiz gerekmiyor muydu oradan? Hiçbir işe yaramıyorsun sen hızlandırıcı.
Topladıklarımız dediğin gibi güzel güzel.
Sol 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 sol.
Bunu almamız gerekiyor ki bayağı arttırıyor dostum. Bunu aldığımız zaman geçebiliyoruz zaten.
Evet, bütün hepsini alıyoruz.
Fena değiliz, fena değiliz. Bu sefer de oyunun sonunu göreceğiz diye düşünüyorum. Şunları hiç kaçırmazsam.
Tabi yani artık eğer ki bu saatten sonra oyunun sonunu da görmüyorsan sana ne diyeyim?
Güzel güzel bak. O uzunu da aldım. Bence bu saatten sonra görürüz ya. Yine aynı sonunda bir şey yok sanırım değil mi?
Hop hop hop.
Ekstra şey toplamış oluyoruz bak.
Olsun. Elmas elmastır.
Bence de bu elmasları kullanacağız. Bu elmasları aldığımız için güçlendirmeler de rahat bir şekilde yapabiliyoruz.
Evet, daha fazla küplerle başlıyoruz.
Devam. Şu an güzel gidiyoruz.
Yükseltsene, niye yükseltmedin?
Aa, yeteri kadar var mıydı? Ben yeteri kadar olduğunu düşünmemiştim.
Tıp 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 tıp. Gidene kadar bitecek bunlar.
Aynen, topladıklarımız boşa gidiyor ama şuraya geçmem lazım bak.
<laughs> Hemen
Ah!
Güzel.
sol.
Tabii ki hediyeyi kaçırmayacağım. Fena değiliz.
Görünmüyoruz. O kadar yukarıdayız ki hiç görünmüyoruz bile.
<laughs> Şu an bence de görünmüyoruz ama hediyeyi aldık ya biraz
Hediye nerede?
Hediye aldık, çok büyüdük ya.
önce. Ay, kaçırdım bir tanesini ya. Ama onun yüzünden gider mi? Çıkarız bence, 20x'e alırız diye düşünüyorum.
Aynen, bence de gideriz diye düşünüyorum. Gidiyoruz.
Bak şimdi görünmeye başladık. Görüyor musun dostum?
Çık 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 çık.
Oyunun mantığı bu şekilde canlar. Böyle böyle toplaya toplaya gideceğiz. İleride belki daha da güzelleşiyordur, bilmiyorum.
Ve finish.
Şimdi dostum devam ediyoruz. Bak bundan sonra ne yapacağız biliyor musun? Küpümüzün şeklini değiştireceğiz.
Oo.
Hadi. Güzel gidiyoruz. Lavlara girmemem lazım.
Küpümüz nasıl bir şekil alabilir acaba?
Bilmiyorum.
Yeşil mi olsun, mavi mi?
Bilmiyorum, bilmiyorum. En güzel olsun.
Ah, oh, oh, ah, oh, oh, oh.
Bak topladık.
Evet, yine çok. Ortadan ortadan ya.
Yine büyükleri ortadan geçtim. Geçmedim mi?
Hayır ya, çok fazla küp bıraktın.
Yani sona ulaşamayacağız ama yapacak bir şey yok.
Eyvah.
Hayır, lava gittik dostum.
Lav bizi yedi.
Birçoğunu lava harcadık.
Al al, 3x 5x.
<laughs> Fena değil dedi 7x.
5'te kal, 6 7.
Ya o kadar kötü oynamama rağmen 7x'i yine gördük.
Balon geliyor.
Balon Yağız, hangilerini patlatayım sence? Sen seçmek ister misin?
Bu
Hadi seç bakalım. Yağız'ın patlattı.
Çapraz çapraz ya.
Hayır, Yağız da mı çapraz yapacak?
Tamam hadi. Hadi yaz, kendin patlat. Çapraz çaprazdan bir hayır görmedik, sen patlat.
Aynen, çapraz çapraz çok gelmiyor.
100.
Bak 100 güzel. 25.
Al babasının oğlu. 50'yi de bul, tamam.
Hayır, <laughs> daha kötü oldu Yağız'ınkiler.
<laughs>
Ama benimki 100, 50, 25'ti.
neden? Neden? Neden?
Benim balonlarımdan daha fazla elmas çıkmıştı.
Yani bir şekil değiştireceğiz ya.
Ay şu kırmızılardan geçeceğiz mecbur.
Zıpla. Zıpla.
Zıplama yok dostum, zıplama olsa keşke de zıplayabilsem.
Ya zıplıyormuş gibi yap.
Yani fena değil. Aa bak güzel.
Oo.
Bu sefer artık görünmeyeceğiz.
Hop. Elmasları al. Çünkü şekil değiştireceğiz.
Güzel. 5000 para yaptığımız zaman değiştireceğiz ama 5000 para yapmak da kolay değil bence, biliyor musun?
Yaparsın, yapar. Al işte gittiğin her yere bir kutu bırakıyorsun.
Hayır ya, orada birazcık kötü gitti de yapacak bir şey yok. Şu an güzel.
Tamam, evet görürsün finali.
20x'i görürüz diye düşünüyorum ben de.
Finali görürsün ama elmasları topla. Elmasları. <laughs>
Tüm elmasları alacağız dostum. Hiçbir elmas bırakmayacağız.
Elmaslar bizim olsun.
Ama arkaya bak.
Arkana bak.
Evet birkaç tane kaldı.
Bak arkaya bak.
Arkana bak.
Evet birkaç tane kaldı. Olur ama dostum hepsini toplama.
Hayır, oradan niye geçiyorsun?
Aa daha küçüğü de varmış.
Bir taneli sen var ya.
Çokludan geçtin değil mi yine?
Hep çokludan geçiyorsun.
Ben o kadar çokludan geçebileceğimi düşünmemiştim.
Yani
Güzel, en azından buraya girebildik. Bak buraya giremeseydik.
ben de böyle geçebileceğini düşünmemiştim.
Buraya girmeseydik sıkıntıydı.
Elmaslar canım, elmaslardan hiçbirini almadı ya.
Dostum ama kolay değil öyle yönlendirmesi. Bak toplayabildiğim kadar topluyorum. Şu an 20x'i görür mü?
Görür görür. Hadi.
Ucu ucuna da olsa 20x'i gördük dostum ve 5000 paraya geçeriz bence bu oyunun sonunda.
Oo.
Yeni bir küp alacağız.
Peki benim şey teyzeler gibi, yaşlı teyzeler gibi. Olur olur.
<laughs> Ya sence nasıl bir küp çıkacak?
Görürsün görürsün.
Bak güzel bir küp gelecek.
Bu.
Ortadaki mi? Bakalım.
Bakalım ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek.
Aa, Minecraft.
Oo, Minecraft.
Güzel, Minecraft küp geldi.
Çok iyi.
Bunu seçelim dostum. Seçildi mi? Bak artık küpler... Abi bunu beğendim dostum bak.
Minecraft küpleri üstünde gidiyoruz.
Bu güzellik kattı, tamam mı?
Tabii canım.
Bu oyuna gerçekten bir güzellik kattı. Bu oyunun sonunda da bakacağım kaç tane küp istiyor.
Al bırak.
Ya oyunda o olur zaten. Bir iki tane bırakırsın yani.
Ben mükemmeliyetçi insanım. Bırakamazsın. <laughs> Hepsini alacaksın.
Toplayabildiğim kadar fazla toplamaya çalışıyorum zaten canlar ama arada da kaçırıyoruz yani.
Hepsini alması lazım değil mi oğlum? Oğlum.
<laughs> Şu ana kadar güzel gittik, güzel gittik bak.
<laughs>
Diğer küpler için ne kadar? Bir 5000 daha biriktirmemiz gerekiyormuş.
Aa çok iyi. Tamam, 10.000 falan zannettim ben. Çok iyiymiş.
Bence de diğerlerinin de artarak gidiyordu ya, 5000 falan daha biriktirmemiz gerekiyor.
Evet.
Fena değil, fena değil.
<laughs> Ya sen ne düşünüyorsun bu küpler hakkında?
Güzel mi tipleri?
Evet.
<laughs>
Bu nasıl?
Hatırlıyor mu? Şey vardı ya. Şey vardı ya yükledi karışık vücudu olan bir.
Şey <laughs> ne?
Koca ayaklar mı?
Yok anne şey var ya.
Şimdi Yağız'ın tarif ettiği oyunu hatırlayamadık canlar. Videodan sonra bakacağız. Ya da video içinde hatırlarsak size söyleriz tekrardan. Şu küpleri toplayalım dostum. Bak küpleri toplayabildiğimiz kadar toplayalım. En çok küpü toplayarak kaçırmadım. Bence kaçırmadım.
Ay yine geçtin ya.
Diğer tarafa gidecektim, orayı kaçırdık.
<laughs> Ya.
En önemli kısmı kaçırdık.
No dersen böyle olur.
Boğazı ağrıdı değil mi? Öyle değişik sesler çıkarttığı için. Şu an
Yok.
Oyunun heyecanıyla çocuk gördük bir taneyle.
20x'i göremedik. Ha gördük mü? Gördük. Çok güzel. Bir taneyle.
Bir tane küple görmüş olduk.
Topla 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 topla.
Zikzak çiz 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 çiz.
Güzel, toplayabildiğimiz kadar topladık. Yine 5000 5x yaparız diye düşünüyorum.
Ya bak güzel balon patlat.
Balon.
Can.
Hangisi göster?
Dur.
Annen gösteriyor. Bir dakika dostum, annen gösteriyor.
Ortadaki.
75.
Çaprazdaki.
Aa!
Aa, uçtaki.
<laughs> Annem böyle konularda gerçekten şanslı.
<laughs>
Yeni bir karakter çıkarttı dostum.
Çok iyiyim ben. Artık üstündeki de değişti.
Gerçekten şanslı. Baksana. Üstündeki de değişti.
Görüyorsunuz.
Annen diyorum ya gerçekten iyi bu konularda.
İşte baştan beri bana açtırsaydınız böyle olmaz.
<laughs> Gerçekten şanslısın biliyor musun?
Tam küçükten küçükten.
Bu Hayır, hiç bulaşmadım.
Aa, o yer varmış.
Ben daha iyisini yaptım.
Ben hiç görmedim orayı. Küçükten geçsene diyecektim.
Tutturabildiğim kadar tutturdum.
Aa!
Ama çok büyüdüğümüz için tutturamıyorum.
Aa, önümüzü göremiyoruz.
Önümüzü göremiyoruz dostum gerçekten.
Aa!
Bak yaz burada mesela fazlaca alacağız.
Evet şimdi yeni.
Yeni bir tane açacağız.
Koş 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 koş.
Koş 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 koş
Koş koş koş koş koş koş koş koş koş
Hani vardı
koş.
koş.
ya bebek koş koş
Evet.
Evet, onu hatırlıyorum.
koş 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 koş.
Evet.
Patron bebek de koş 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 yapıyordu.
Koş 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 koş.
Anne duvarı kıyıp geçiyordu ya.
Evet.
Sonra anne kafasına bir kaf.
Yeni küp geliyor.
<laughs> Yeni küp geliyor.
Yeni küp geliyor.
Ne gelecek acaba?
O buz küpü.
Buz küpü. Canlar, ben oyunu bayağı beğendim. Yağız'la bu tarz oyunları oynayalım, devamını getirelim istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.